Üç Kız Kardeş ve Kalp Ormanı. Bir zamanlar, gökyüzüne uzanan dağların ardında, çiçeklerle bezeli bir köyde Mira, Hira ve İkra adında üç kız kardeş yaşarmış. Üçü de birbirinden farklıymış ama kalpleri sevgiyle aynıymış. Mira sessiz, dikkatli ve düşünceliymiş. Kitapları, yıldızları ve hayalleri çok severmiş. Hira neşeli, hareketli, kahkahaları rüzgar gibiymiş. Oyun oynamayı, hayvanları ve dans etmeyi çok severmiş. İkra meraklı, konuşkan ve çok tatlıymış. Her şeye, neden, diye sorar, her şeyi keşfetmek istermiş. Bir sabah üç kardeş, evlerinin yanındaki ormanın içinden gelen fısıltılı bir ses duymuş. Sanki ağaçlar onlara sesleniyormuş. Kalp ormanı sizi bekliyor. Mira gözlerini kısıp ormana bakmış. Hira sevinçle zıplamış. İkra ise hemen ayakkabılarını giymeye başlamış. Hep birlikte annelerinden izin alıp yola koyulmuşlar. Ormana girdiklerinde her şey sihirliymiş. Ağaçlar hafifçe eğilip selam veriyor, kelebekler gökyüzünde isimlerini yazıyor, çiçekler onları alkışlar gibi açılıp kapanıyormuş. Bir süre yürüdükten sonra karşılarına üç kapı çıkmış. Üzerlerinde şöyle yazıyormuş. Cesaret kapısı, kalbini korkularını aç. Neşe kapısı, gülüşünü paylaş. Bilgelik kapısı, dinlemeyi unutma. Mira, bilgelik kapısından geçmiş. İçeride konuşan kitaplar, fısıldayan yıldızlar ve masal anlatan taşlar varmış. Mira dikkatle hepsini dinlemiş, öğrendikçe kalbi ışıldamış. Hira, neşe kapısından girmiş. İçerisi kahkaha sesleriyle doluymuş. Dans eden kediler, şarkı söyleyen rüzgarlar, zıplayan gölgelerle oynamış. Hira o kadar gülmüş ki, neşesi havaya karışmış. İkra ise cesaret kapısından yürümüş. Karanlık bir yoldaymış ama her adımda bir ışık yanıyormuş. En sonunda bir aynanın önüne gelmiş. Aynada korkuları belirmiş ama İkra korkmadan aynaya yaklaşmış ve gülümsemiş. Ayna birden parlamış, çünkü cesaret aslında kalpte saklıymış. Üç kardeş tekrar buluştuğunda, kalp ormanının tam ortasında kocaman bir kalp şeklindeki göl belirmiş. Gölün suları parlamış, gökyüzü renklenmiş. Ormanın ruhu ortaya çıkmış, bembeyaz bir kuş şeklinde, zarif ve nazik. Siz birlikte olduğunuzda her şey mümkün, demiş kuş. Çünkü kalbinizde sevgi, cesaret, neşe ve bilgelik var. O anda gölün üstünde bir köprü oluşmuş. Kız kardeşler birlikte yürüyüp köylerine geri dönmüşler. O günden sonra, köyde ne zaman biri üzülse, korksa ya da bir şey öğrenmek istese Mira, Hira ve İkra onun elini tutmuş. Çünkü onlar artık kalp ormanının koruyucularıymış. Ve her gece gökyüzünde bir yıldız onların adını fısıldarmış. Mira, Hira, İkra, kalbiyle yol bulan kız kardeşler. Tatlı rüyalar çocuklar.